Her kedi, her köpek, her canlı yeni bir şans hak ediyor. Onlar sadece sahiplenilmeyi bekliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi sokak hayvanlarının yaşamlarını iyileştirmek ve onlara ikinci bir şans vermek için kırk iki bin metrekare alanda açtığı Sokak Hayvanları Geçici Bakım Evi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde büyük bir özveriyle çalışıyor.
Bakım evimizde bulunan can dostlarımızı sahiplenmek isteyen vatandaşlarımız kimlik kartlarıyla hafta içi ve hafta sonu on dört ile on altı arasında bakım evimize gelerek sahiplenme işlemlerini gerçekleştirebilirler. on sekiz yaşın altında olan vatandaşlarımız velileriyle gelip işlemlerini tamamlayabilirler. Yeni yönetmeliğe göre bakım evimizden hayvan sahiplenmek isteyenler apartman yönetiminden hayvan bakabileceğine dair izin belgesi sunmak zorundadırlar.
Burada huzurlu bir yuva arayan dostlarımızın tüm bakımları yapılıyor ve tüm ihtiyaçları karşılanıyor.
Hizmet vermeye başladığımız Nisan iki bin yirmi üçten itibaren bakım evimizden toplam dokuz yüz doksan iki tane can dostumuz sahiplendirilmiştir.
Siz de onlara yuva olabilir, hayatlarına anlam katabilirsiniz. Hayat bir yolculuk. Gelin bir dostla paylaşın.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.